Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor
Abi bunu yeteri kadar Türkiye'den de çektin.
Tamam.
Burada da çektin.
özel harekat.
Tamam. Kaçakçı başı da yaptın. Size yakışıyor mu?
Peki değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı?
Evi mevi boş ver. Siz benim Türkiye'de kaçakçı başı bunu yaparak utanmadınız.
Bu ev kardeşim hayır. Bu ev nasıl oldu?
Sıkılmadınız mı?
Bu ev nasıl alındı?
O benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Burada burada.
Bunu parça parça yaparım.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak?
Parça.
Hadi bakayım.
Başta seni vururum.
Bana bak. Vurma. Ananın sen koyayım. Sen çocuğu senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.